Arkadaşlar güneş yastığı yapıyorum. Şimdi üçgen parçalarını kestim ben bu şekilde. Kenarlarından dikiyorum. Sonra bunları çeviriyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi üçgenlerimizi diktik, çevirdik, ütüledik. Takıyorum yastığımızın kenarına bu şekilde. Buradan pile veriyorum. Şu şekilde katlıyorum. Birini içe, birini de ona karşı şu şekilde pile veriyorum. Yastığımızın kenarına dikiyoruz üçgenlerimizi bu şekilde hepsini. Şimdi diktik üçgenlerimizi. Diğer güneşimizin diğer tarafını bu şekilde üstüne koyup kenarlarını dikiyorum. Yastığımızı çevireceğim. Burada bu şekilde açıklık bıraktım. Bu kadar. Şimdi kenarlarını kesiyorum. Fazlalıkları alıyoruz. Sonra aralıklarla çıt atıyorum yastığımızın kenarına, çevirmesi kolay olması için. Bu şekilde çeviriyorum yastığımızı. İçini doldurup geliyorum. Arkadaşlar şimdi açık bıraktığımız yeri kapatıyoruz.